pazara gitmiş Efendimiz. Çok uzaklardan birisi gelmiş. Çok çok uzaklardan birisi gelmiş. Gelen adam da deve çobanıymış. Ne demek deve çobanı? Develeri otlatan bir adam demek. Medine'ye gelmiş. Peygamberimizi görmek istiyor. Aleyhisselatü vesselamı. Fakat üzerimden deve kokar. Mahcup olurum diye önce çarşıya uğramış. Koku alayım da demiş. Koku sıkayım üstüme. Deve kokmayayım demiş. Peygamberin yanına gideceğim. İlk defa görüşecek. Kokucu şaşırmış. Demiş ki siz kimsiniz efendim demiş. Ben çok uzaklardan geliyorum demiş. Deve çobanıyım. Niye geldin demiş. Resulullah'ı görmeye geldim demiş aleyhissalatü vesselam. Niye koku alıyorsun demiş. Deve çobanıyım. Üzerim ona kötü kokmasın istiyorum demiş. O anda da Efendimiz pazarda tam böyle sırt sırtalar. Kokucu demiş ki bak arkanı dön Resulullah orada demiş. Mescide gitmene gerek yok. Bir dönüyor. Efendimiz'e bir karşı karşıya kalıyor. Ve adam ilk defa gördüğü peygamberimizi o heyecan o aşkla böyle zangır zangır titremeye başlıyor başlıyor titre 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 Efendimiz buyuruyor ki uskut ya ahi sakin ol sakin ol ve sus ben Medine'de kuru ekmek yiyen Amine'nin oğlu Muhammed'im diyor İfadeyi görüyor musunuz? Ben Mekke'de kuru ekmek yiyen Amine'nin oğlu Muhammed'im diyor yani